Sevgili öğrenciler merhaba. Ben ERA Koleji Tarih Zümre Başkanı Adife Selamet. Yükseköğretim Kurumları Sınavı soru çözümleri çalışmamızda sizlerle iki bin yirmi beş Alan Yeterlilik Testi'nde yer alan tarih sorularını çözeceğiz. Alan Yeterlilik Sınavı tarih testi ile devam ediyoruz. Birinci soru, İlk çağ uygarlıkları ile ilgili bir soru. İlk çağda Mezopotamya'da zigurat adı verilen yapılar, bir gök cisimlerinin izlenmesi, iki ibadetlerin yerine getirilmesi, üç kral mezarları olarak kullanılması gibi işlevlerin hangileri için kullanılmıştır? Biz biliyoruz ki Sümerler döneminde inşa edilen zigurat adı verilen bu yapılar tahıl ambarı, okul, gözlemevi, ibadet yeri olarak, tapınak olarak kullanılmıştı. Bu nedenle gök cisimlerinin izlenmesi seçeneğini alabiliriz. Yine ibadetlerin yerine getirilmesi, ziguratların tapınak amaçlı e, kullanıldığını bilgisinden hareketle yine ulaşabiliriz. Kral mezarları olarak kullanılması seçeneğine ulaşamayız. Çünkü e, ziguratların piramitler gibi bir özelliği bulunmamaktadır. Bu nedenle cevabımız bir ve iki, yani C seçeneğidir. Tarih ikinci soruyla devam ediyoruz. İlk Türk devletleri ile alakalı bir kavram sorusu vermiş bize. Bu ülkünün İslamiyet öncesi Türk devlet anlayışında görülen aşağıdaki unsurlardan hangisinin bir yansıması olduğu söylenebilir? Türklerin Kızıl Elma ülküsü belirli bir coğrafya ile sınırlı kalmayan sürekli bir idealdi. Bu anlayışa göre belirlenen hedefe ulaşıldıktan sonra başka bir yeri fethetmek amaçlanır ve Kızıl Elma daima ulaşılması gereken bir amaç olarak kalırdı. Türklerde Kızıl Elma anlayışı dünyaya hakim olma fikri, yani dünyaya hakim olma düşüncesi, hedefe varma düşüncesi olarak açıklanır ve daha sonra İslamiyet öncesi Türk devlet anlayışında görülen tabii ki cihan hakimiyeti ülküsüyle aynı e, açıklamaya sahiptir. Diğer seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde ikili teşkilatlanma verilmiş. Bu, bu seçeneğin Kızıl Elma ülküsüyle bir alakası yoktur. İkili teşkilatlanma devletin doğu batı olarak ayrılıp e, yönetilmesi anlamına gelir. Onlu sistem yine ordu e, kavramı ile ilgili bir sistemdir. Kut inancı Türklerdeki yönetme etkisinin gök tanrı tarafından verildiğine inanılmasıdır. Kurultay ise zaten ilk Türk devletlerinde önemli kararların görüşülüp karara bağlandığı yer olarak ifade edilir. Bu sebeple Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. İslam tarihinden bir bilgi sorusu gelmiş. Mekkeli müşriklerin baskısı artınca Hazreti Muhammed ve ona inananlar Medine'ye hicret etmiştir. Hicretten sonra Hazreti Muhammed ve hem Medine'de yaşayanlarla hem de Mekkelilerle barış içinde yaşamaya çalışmıştır. Ancak müşriklerin Müslümanlara karşı baskı ve saldırıları sürmüş, bazen çatışma, bazen de anlaşmalarla ikili ilişkiler devam etmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Müslümanlar ile müşrikler arasında gerçekleşen gelişmelerden biri değildir? Şimdi Hazreti Muhammed döneminde biz biliyoruz ki Müslümanlar ve Mekkeli müşrikler arasında pek çok savaş, anlaşma ve fetih gerçekleşti. Bedir, Uhud, Hendek savaşları Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında imzalanan savaşlardandı. Bu sebeple A seçeneğini alamayız. Yine Hudeybiye Antlaşması Müslümanlar ve Mekkeli müşrikler arasında yapılmıştı. Mekke'nin fethi yine Hazreti Muhammed döneminde gerçekleşmişti. Mekkeli müşriklere karşı yaşanmıştı. Hendek Savaşı da yine Mekkeli müşriklere karşı Müslümanların yaptığı bir savaştı. Hayber'in fethi Mekkeli müşriklerle değil, Yahudilerle olan bir savaştı ve sonucunda Hayber fethedilmişti ve Şam ticaret yolu böylelikle Müslümanların eline geçmişti. Cevabımız bu nedenle E seçeneği olmalıdır. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. bin yetmiş bir yılındaki Malazgirt Savaşı'ndan Selçuklu egemenliğinin sarsıldığı bin iki yüz kırk üçteki Kösedağ Savaşı'na kadar olan dönemde Anadolu'da aşağıdakilerden hangisinin gerçekleştiği söylenemez. Bu farklı tarzda bir soru, bir aralık sorusu aslında. Bunu şöyle çözmeliydik arkadaşlar. bin yetmiş birden sonra Anadolu'da birinci beylikler kuruluyor. bin iki yüz kırk üçteki Kösedağ Savaşı'ndan sonra ise ikinci beylikler kuruluyor. Bize bu aralıktan sonra olan bir gelişmeyi söylüyor. Tabii ki şehirleşme ve imar faaliyetlerindeki gelişmelerin yaşandığını biz bu yıllar arasında çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yine buna bağlı olarak B seçeneğinde demografik yapının Türkler lehine değiştiğini söyleyebiliriz. Yine Selçukluların Bizans ve Haçlılara karşı bu dönemde mücadele ettiğini bu tarihler aralığında söyleyebiliriz. İzmir ve çevresinde denizci bir Türk beyliği kurulduğunu, yine bin yetmiş bir yılındaki birinci Beylikler döneminde kurulan Çaka Beyliği sayesinde söyleyebiliriz. Fakat Karamanoğlu Beyliği'nin Konya'da yönetimi ele geçirdiğini söyleyemeyiz. Çünkü Karamanoğulları Beyliği ikinci beyliklerden olup bin iki yüz kırk üçten sonra kurulmuştur. Bu nedenle cevabımız D seçeneğidir. Tarih beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti kuruluş dönemiyle alakalı bir bilgi sorusu. Bu savaş Doğu Roma İmparatoru üçüncü Andronikos ile Türkmen Beyi Orhan Bey'in doğrudan karşı karşıya geldikleri ilk muharebeydi ifadesini kullanan bir tarihçi aşağıdaki savaşların hangisinden bahsetmektedir? Savaşlara baktığımızda Niğbolu Savaşı verilmiş A seçeneğinde. Niğbolu Savaşı Yıldırım Bayezid döneminde yapılan bir savaş. Birinci Kosova Savaşı ve Çirmen Savaşı Birinci Murat dönemi. Varna Savaşı İkinci Murat dönemi yapılan savaş. Fakat Pelekanon Savaşı yani D seçeneği Doğu Roma yani Bizans'la Orhan Bey döneminde yapılan savaş olarak kabul ediyoruz. Cevabımız D seçeneği. Biz Doğu Roma yani Bizans'la ilk defa ne zaman savaştık? Osman Bey döneminde Koyunhisar Bafeon Savaşı'nı yapmıştık. Soruda bize Orhan Bey döneminde dediği için Pelekanon Savaşı yani D seçeneği doğru seçeneğimiz olmakta. on dokuzuncu yüzyılın başlarından yirminci yüzyılın başlarına kadar geçen yüzyıllık dönemde Osmanlı Devleti'nde yaşanmış gelişmeler ve bu gelişmelerin sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Aşağıda verilen öncüllere baktığımızda aslında bir nevi sebep-sonuç tarzında öncüller verilmiş. Senedi İttifak ikinci Mahmut döneminde ayanlarla imzalanan bir anlaşmaydı ve ayanlara bir takım haklar tanınmıştı. C seçeneğine baktığımızda ıslahat fermanından bahsetmiş. Tanzimattan sonra ıslahat fermanı yayınlanmıştı ve gayrimüslimlere verilen haklar genişletilmişti. Gayrimüslimlerin olası isyanlarına karşı Osmanlı Devleti onlara geniş haklar tanımıştı. D seçeneğinde birinci Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle anayasalı ve parlamentolu bir rejime geçilmişti birinci Abdülhamit döneminde ve E seçeneğine baktığımızda Kanuni Esasi'de bazı değişiklikler yapılmıştı. Padişahın yetkileri kısıtlanıp Mebusan Meclisi'nin yetkileri artırılmıştı. Fakat B seçeneğine baktığımızda Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesiyle ülkede yeni siyasi partiler kurulmuştur denmekte. Bu yanlış bir ifadedir. Çünkü Osmanlı Devleti'nde yeni siyasi partilerin kurulması ikinci Meşrutiyet'ten yani meclisin açılmasından sonra bin dokuz yüz sekiz tarihinden sonra yapılmıştır. Bu sebeple cevabımız B seçeneğidir. Bu yeni nesil soru tarzı dediğimiz bir soru tarzı karşımıza geliyor.
Kaleme aldığı tarihi romanında Yavuz, Odessa ve Sivastopol başlığını veren bir yazarın kitabının konusunu aşağıdakilerden hangisi üzerine inşa ettiği söylenebilir? A. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılması, B. Osmanlı donanmasının Navarin'de imha edilmesi, C. Balkan Savaşları sırasındaki deniz muharebeleri, D. İtalyanların on iki Ada ve Çanakkale Boğazı'ndaki faaliyetleri, E. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nın son safhası. Şimdi bu soruda kaleme aldığı tarihi romanında Yavuz ve Odessa ve Sivastopol başlığını veren bir yazar neyden bahsediyor olabilir? Biz biliyoruz ki Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı Devleti katılırken Almanya'dan kaçan iki gemi vardı. Bunlar Goben ve Breslau adında iki gemiydi. Osmanlı Devleti bu gemileri aldıktan sonra isimlerini Yavuz ve Midilli olarak değiştirdi ve bu gemiler Rusya'nın Odessa ve Sivastopol limanlarını bombalayarak Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılması gerçekleşti. Bu sebeple doğru seçeneğimiz A seçeneği, yani Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na katılması konusunu işlediğini söyleyebiliriz. Milli mücadele dönemi ile ilgili yine inkılap tarihinden bir bilgi sorusuyla devam ediyoruz. Azınlıklar bu isteklerini gerçekleştirmek için aşağıdakilerden hangisini gündeme getirerek nüfusça çoğunlukta olduklarını iddia etmiştir? Milli mücadele döneminde bazı azınlık unsurlar tarafından kurulan cemiyetler kuruldukları bölgelerde kendi devletlerini kurmak istemiştir. Bunu neye göre kurmak istiyor azınlıklar? Tabii ki Wilson ilkelerinin on ikinci maddesine göre kurmak istiyorlar. on ikinci madde aslında Osmanlı Devleti'nin yararına gibi görünse de aleyhine gerçekleşen bir maddedir. Osmanlı Devleti'ni kurtarmaya yönelik değil, parçalamaya yönelik bir maddedir. Wilson ilkelerinin bu maddesine göre her millet çoğunlukta olduğu yerde kendi devletini kuracaktır ibaresi yer almaktadır. Bu sebeple ce- cevabımız C seçeneğidir. Yine inkılap tarihinden bir soru verilmiş. Mustafa Kemal'in bir sözü e, kullanılmış. Soruda harekatımız Afyonkarahisar, Altuntaş, Dumlupınar arasında büyük bir meydan muharebesi halinde beş gün beş gece devam etti. Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularını şecaati, şiddeti, sürati kurtuluşa vesile oldu. Mustafa Kemal Paşa bu açıklamada aşağıdakilerin hangisinden bahsetmektedir? A. Büyük Taarruz'dan Türk kuvvetlerinin elde ettiği başarıdan, B. Doğu cephesinde Türk birliklerinin kazandığı zaferden, C. Kuvayi Milliye'nin düşmana karşı yürüttüğü mücadeleden, D. Halkın tekalifi milli emirlerine uygun davrandığından, E. Halkın kurulmakta olan düzenli orduya katılımının öneminden. Biz biliyoruz ki Büyük Taarruz, Başkomutanlık Meydan Muharebesi dediğimiz Büyük Savaş, Dumlupınar Savaşı olarak da bilinir. beş gün beş gece devam ettiği için yirmi altısında başlayan savaş otuz Ağustos Zaferi ile sona ermiştir ve kurtuluşa vesile olmuştur. Bu sebeple doğru seçeneğimiz A seçeneğidir diyoruz. A Y T tarihin yine son sorusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünden oluşuyor. Mustafa Kemal Atatürk daima kendisiyle dostluğa çok ehemmiyet verdiğimiz Fransa ile aramızda tek ve büyük mesele budur. Bu işin hakikatini bilenler ve hakkı sevenler alakamızın şiddetini ve samimiyetini iyi anlar ve tabi görürler. Sözüyle aşağıdaki sorunlardan hangisinin çözümüne verdiği önemi göstermektedir. bin dokuz yüz otuz altı bin dokuz yüz otuz yedi otuz dokuz yılları arasında Atatürk dönemi Türk dış politikasında Lozan'dan beri çözülemeyen bazı sorunlar vardı. Ege Adaları, Hatay, Etabli, Boğazlar ve Musul. Ege Adaları ve Etabli sorunu bizim Yunanistan'la e, ilgili bir sorunumuzdu. Yine İngiltere ile Musul sorunundan söz edebiliriz. Boğazlar genel bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Fakat Atatürk'ün çok önem verdiği konulardan biri Fransa ile çözülemeyen Hatay meselesiydi. Cevabımız B seçeneği olacaktır.